Merhaba sevgili dinleyiciler. Ben Yüksel İnel. Bugün hep birlikte derin bir konuya dalacağız. İbnül Arabi'nin geniş ve karmaşık metafizik düşüncesinin merkezi unsurlarından biri olan vakt, zaman kavramını kısaca ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. İbnül Arabi, Fütuhat adlı eserinde, vakt, insan üzerinde hüküm sahibi olan her şeydir der. Önümüzdeki ışığa gelince, o vaktin nurudur. Vakit kendisiyle beraber olduğun şeydir. Onun ışığı ise kendisiyle olduğun şeydir. Onun niteliğine bak. Çünkü o senin müşahede ettiğin ve senin üzerinde hüküm sahibi olan, sana dayanan şeydir. O hali hazırda kendisiyle ayakta durduğun, ilahi ismin ta kendisidir. Vaktin geçmiş veya gelecek zamanda hükmü geçmez der. Zaman ve ışık üzerine düşündürücü bir bölüm. Hazır mısınız? Bildiğimiz zamanı ve ışığı bir kenara koyun. Bu, saatimize bakmak ya da gün batımına hayran kalmak gibi değil. Bu zamanı, her şeyi şekillendiren dev bir güç olarak ele alıyor. Belki de bizi evrende daha büyük bir şeye bağlayan bir güç olarak. İbnül Arabi, zamanı sadece fiziksel bir boyut olarak değil, aynı zamanda ruhani ve metafizik bir gerçeklik olarak görür. İbnül Arabi'ye göre, vakt, zaman, Allah'ın varlık tezahürlerinin sürekli akışıdır. Bu akış, Allah'ın, eşyanın hakikatlerinde, yani varlıkların özünde, sürekli bir değişim ve dönüşüm yaratmasını ifade eder. Vaktin kavramı, İbnül Arabi'nin hal, anlık durum ile vakit, zaman arasında yaptığı ayrım içinde de ele alınır. Hal, bireyin anlık ruhani durumunu ifade ederken, vakit, daha geniş bir zaman dilimini temsil eder. Zaman, insan üzerinde hüküm sahibi olan her şeydir cümlesi çarpıcı değil mi? Zamanın kontrolümüzde olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında bize hükmeden o. Hayatımızın ne kadarının zaman tarafından şekillendiğini bir düşünün. Çalışma saatlerinden yemek yapmaya hatta geçmişi hatırlama biçimimize kadar. Her şey zamanla bağlantılı. Ama zaman sadece günlük programlarımızla ilgili değil. Aynı zamanda sınırlarımızı belirliyor. Hayatımızı sürdürmek, sevdiklerimizle vakit geçirmek için sınırlı bir zamanımız var değil mi? Vücutlarımız bile yaşlanıyor ve değişiyor. Hepsi zamanın etkisi altında. Farklı kültürlerin tarih boyunca zamanı nasıl kavradığı da ilginç. Eski kum saatlerini düşünün, zamanın sürekli aktığını, tükenmekte olduğunu hatırlatıyor ya da bazı kültürlerde dakikliğin ne kadar önemli olduğuna bakalım. Zaman kavramı insan ilişkilerinin içine işlenmiş durumda. Ama burada İbnül Arabi ilginç bir şey söylüyor. Önümüzdeki ışığa gelince o vaktin nurudur. Ne demek bu? Işık, birçok kültürde bilgiyi, rehberliği hatta ilahi varlığı simgeler. Belki burada zaman, kendimize yol gösterici olarak sunuluyor, Geleceğe giden yolda bize ışık tutuyor. Belki de hatalarımızdan ders almamızı sağlıyor. Zamanın bilgeliğimizi geliştiren bir öğretmen gibi olduğunu hissediyorum. Bazen zorlayıcı dersler sunsa bile bizi büyütüyor. Bir sonraki ifade ise gerçekten düşündürücü. Vakit, kendisiyle beraber olduğun şeydir. Sadece bir randevuya yetişmekten ibaret değil bu. Burada daha derin bir anlam var. Zamanımızı kime ve neye harcıyoruz? Bu hayatımızın kalitesiyle doğrudan ilişkili. Her anı, yaşandığı gibi tam anlamıyla deneyimlemek hayatımızın değerini belirliyor. Sevdiğiniz bir şeye tamamen dalıp zamanın nasıl akıp gittiğini unuttuğunuz anları hatırlıyor musunuz? İşte o anlarda zamanla değil, yaşadığınız anla bütünleşiyorsunuz. O anlarda zaman sizi değil, siz zamanı yönlendiriyorsunuz. İbnül Arabi bir adım daha ileri gidiyor. Gerçekten zamanınızın kalitesini inceleyin diyor. Zamanın kalitesi, bazı günler geçmek bilmezken, bazıları hızla uçup gidiyor. Bu tamamen algıyla ilgili değil mi? Sıkıldığımızda zaman yavaşlıyor ama sevdiğimiz bir şeyle meşgulken su gibi akıp gidiyor. Belki de farkında olmadan zamanı nasıl deneyimlediğimiz üzerinde daha fazla kontrolümüz var. Konu bir noktada daha soyutlaşıyor ve ilahi isim içinde durmaktan bahsediyor. Ben zamandır, diyor. Bu noktada sanki daha büyük bir amaca bağlanmamız gerektiğini söylüyor. Zamandan akan bir bilinçle, evrende kendimizden daha büyük bir şeye bağlı olma hissini kastediyor olabilir. Varlığımızı şekillendiren bu gizeme, varoluşun kendisine duyduğumuz hayranlık da olabilir. Var olmanın kendisi başlı başına gizemli ve muhteşem bir şey değil mi? Sonra bizi tam bir bakış açısı değişimine davet ediyor. Geçmişte veya gelecekte zamanın hakimiyeti yoktur. Burası gerçekten vurucu bir nokta. Farkındalık pratiklerinde olduğu gibi anın gücünü anlamamıza yardımcı oluyor. Geçmişe dair pişmanlıklar ya da gelecekle ilgili kaygılar, içinde bulunduğumuz anın değerini ve potansiyelini elimizden alabiliyor. Geçmişi değiştiremeyiz, geleceği de tam olarak kontrol edemeyiz. Ama şu anda bu anı nasıl deneyimlediğimizi seçebiliriz. Bu çok güçlü bir düşünce. Zaman geçmiş ya da gelecek üzerinde hüküm süremiyorsa, o zaman, şimdi, gücümüzün en çok olduğu yer haline geliyor. Bu anda yaptığımız seçimlerle yaşamımızı şekillendiriyoruz. Bu düşünceler size de hitap ediyor mu? Şimdiki anın nihai oyun alanı olduğu fikri size de ilham veriyor mu? Belki de bu düşünceleri hayatınıza nasıl uygulayabileceğinizi düşünebilirsiniz. Hayatınızda her anı daha bilinçli bir şekilde yaşayarak, şimdiye odaklanarak zamanla bütünleşebilir misiniz? Bu sorular üzerine düşünmeye devam edin ve bir sonraki derin düşünceler sohbetinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.